Kadın erkek evlilik birliğini birlikte temsil eder denildi. Artı evlilik birliğinin ihtiyaçları, çocukların geçiminin sağlanması konusunda da kadın ve erkeğe eşit yükümlülükler getirildi. Birazcık erkekleri, kocaları rahatlatan bir husus oldu bu tabii. Ama
Nasıl yani? Şimdi eskiden ben ailenin reisiyim diye kabararak dolaşan adamın şeyi, karizma çizildi.
karizma çizildi vallahi yani.
Yani hani çocuk diyebilir ki baba ya sen iskele babasın artık diye.
<laughs> Yok.
<laughs> Nasıl rahatlama oldu?
Keza mesela evlilik birliğinin borçlarından da bayan eş sorumlu hale geldi.
Ha, burada da tabii yani hesapsız harcama yapan hanımlar o borçların bir gün artık kendisi içinde ciddi bir sorun teşkil edeceğini öğrenmiş oluyorlar sizin bu açıklamanızda.
Yani tabii. Evet, evet. Evet, evet. Evet, tabii bu.
Sadece hesapsız harcama yapanlar için söylüyoruz.
Evet, kuşkusuz. Başında dediğim gibi konuşmamın başında eşitlikçi bir yaklaşım sergilendi. Tabii çok uzun yıllar erkeği öne çıkaran, erkeği reis yapan, geçimden, sorumlulukta tek başına bırakan bir anlayıştan bu anlayışa geçiş biraz sert düşünülmüş olabilir ama aradan geçen çok uzun sürede zaten eşitlikçi düşünceler, yaklaşımlar konusunda epey bir zihinlerde mesafe kat edilmişti.
Bu çok önemli. Yani kadın erkek eşitliği sadece lafla olmuyor. Özellikle bu birliktelikte de kadınlara. Bir de işte politikada, yani bu iktidar döneminde gerçekten demokratik açıdan önemli ve insanların eşitliği açısından önemli bir takım adımlar atıldı. Medeni hukuk işte bunlardan bir tanesi. Ama kadınların politikaya daha fazla katılım sağlayabileceği bir ortamda sağlanırsa Türkiye'de politika daha da keyifli olacak diye düşünüyorum. Bir şey söyleyecektiniz. İsterseniz onu söylemeyin.
Evet ama tamam.
Sonra söyleyin. Çünkü bir telefon var yine Almanya'dan, ismini vermiyor. İyi akşamlar efendim.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun, Almanya'dan kentinden arıyorsunuz efendim.
Almanya'nın Duisburg şehrinden arıyorum.
Duisburg'dan arıyorsunuz. Hemen sorunuzu alalım hanımefendi.
Evet, benim sorum eşimden ben boşandım. Boşanmamı mütakiben kendisi vefat etti. Fakat soy ismini almadım.
Allah rahmet eylesin.
Kızlık soy ismini nüfusuma kaydettiler. Ben istiyordum ki avukatımla da görüştüm. Kızlık soy ismi değil, eşimin soy ismini çocuklarımla beraber aynı şekilde kullanmayı istiyordum. Avukatım bunun olamayacağını söyledi. Vefatından sonra kime dava açalım? Bu yolda, bu konuda nasıl bir yol izlemem gerekiyor?
Hemen Cevat Bey'den cevabını alalım.
Şimdi hanımefendi bir avukatınız var. Onunla konuşmuşsunuz, görüşmüşsünüz. O bir hukuksal görüş bildirmiş. Ben izin verirseniz bu konuda bir şey söylemeyeyim.
Yani meslektaşımın size aktardığı düşüncelerin dışında bir şey söylemek veya bunu değerlendirmek.
Ama şimdi bir şey de varsa bunu da söylemek lazım. Yani böyle bir durumda şimdi ölmüş bir insan var. Diyor ki hani biz boşandık, eşim vefat etti.
Şimdi tabii boşandığı yılı bilmiyoruz Fatih Bey.
Ne zaman boşandınız efendim? Hanımefendi?
2008 efendim.
2008'de boşanmışlar.
2008'de.
Vefat olayı ne zaman meydana geldi?
Bir hafta arayla.
Yani boşandıktan bir hafta sonra vefat etti.
Evet.
Öyle mi?
Ama şimdi eski yasamızda kızlık soyadına dönülüyordu. Şimdi kadın isterse evlilik bir, yani evlenirken kendi soyadını da evlilik birliği içinde kullanma hakkı getirildi.
Evet.
Evet.
Kendi soyadını da kullanma hakkı getirildi. Boşanma halinde o soyadını devam ettirmede bir arzusu varsa, hatta o soyadından vazgeçme, kızlık soyadına dönme sıkıntı getirecekse, bu tür olaylar olabiliyor.
Evet.
Mesela bilim insanı o soyadıyla, evlilik soyadıyla tanınmış bir bilim insanı boşandığında evlilikteki soyadını kullanmaya devam etmede haklı sebebi var. İsterse eğer boşandığı eş soyadının kullanılmasını istemez ise mahkemeye müracaat edip o soyadını kullanmakta menfaati olduğunu, o soy isimle tanınan bir bilim insanı olduğunu, kitapları olduğunu vesaire ileri sürerek o soyadını kullanmaya devam edebilir.
Şöyle ki yurt dışında olduğumuz için hem yurt içi hem yurt dışı kurum ve kuruluşlarda bir de velayetinde bulunduğum çocuklarım var. Onların soy isimlerini aynı şekilde paylaşmak istiyorum ben. Her yerde problem oluşuyor.
Yani çocuklarımla aynı soyadını sürdürmek istiyorum diyor ama vefat etmiş bir eş var.
Yani bu konunun bir dava ile çözülebileceğine inanıyorum. Bu konu hasımsız olarak açılacak bir davada da belki ölen eşinizin mirasçılarını da hasım göstermek suretiyle bu konuda açabileceğiniz davanın sizi arzuladığınız sonuca ulaştıracağına inanıyorum.
Hanımefendi, mail adresimizi veriyoruz. info@avrupada7gun.com.
Peki, teşekkür.
Bu mail adresini lütfen bu sorunu yazın.
Hı hı.
Mailiniz yoksa çocuklarınızın maili, tamam, yazın, gönderin lütfen.
Var.
Daha geniş bazı açıklamalar da size gelebilir. Şimdi arkadaşımız verecek mail adresimizi.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, geldi şu anda ekranda.
İyi yayınlar.
<laughs> Sizin vasıtanızla da pardon.
Diğer izleyicilerimize de buradan seslenmek istiyorum. Verdiğimiz telefonlar tabii çok yoğun telefon geliyor. Birçoğunuz ulaşamayacaktır, bunu biliyorum. Program sona erse bile bu mail adresine siz sorularınızı gönderin. Avrupada 7 gün size bu hizmeti verecek ve Sayın Cevat Balta'dan da bu konuda yardım talebinde bulunacağız sizler için. Siz efendim tam bir şey söylüyordunuz. Bu arada telefonda ben tekrarlayayım. Çift 090 212 639 42 63, çift 090 212 639 50 17. Şu anda bizi telefonla arayabilirsiniz avukatımıza soru yöneltmek için. Buyurun.
Biraz önce bir şey ilave etmek istemiştim. <clears throat> Eski yasada kadının çalışması kocanın iznine bağlıydı. Yeni yasada bu koşul kalktı. Zaten sorumluluklarda kadına da eşit yük yükleyen bir anlayışta böyle bir şey olması düşünülemezdi. Kadın çalışma alanını, işini özgürce tayin edebilir.
Evet.
Tabii bir parantez açmakta yarar var. Haysiyet kırıcı, onur kırıcı, aile huzurunu bozucu nitelikteki bir takım işlerde çalışmasının önlenmesi bakımından kocanın hakları var. Ama olağan koşullarda, normal koşullarda çalışmak isteyen bir eşe yeni yasaya göre diğer eş engel olamaz.
Yani şöyle,
Şu işi yapma, bunu <coughs> yap diyemez.
kadın doktorsa doktorunu yapmak isteyebilir, avukatsa, ama kadın derse ki ben X barda barmaid olacağım, barmenlik yapacağım derse kocanın böyle bir mesleğe itiraz hakkı var, değil mi?
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
O anlamda söyledik.
Evet.
Evet, en azından bu açıklamaları da verelim ki Cevat Bey zihinler daha net algılayabilsin.
Tabii.
Efendim şimdi Stuttgart'a doğru uzanıyoruz. Geçtiğimiz hafta size gençlerle ilgili düzenlenen bir toplantının başlangıcını göstermiştik ve gerçekten önemli bir toplantı. Çok sayıda gencimiz sorunlarını anlattılar. Bu hafta özellikle gençlerin sorunları konusundaki bölümü vereceğiz. Arkadaşımız Işın Ziger'in haberi. Hep birlikte izleyelim.
International Turkish Business Center'ın yayın organı Türk Press'in de destek verdiği Söz Gençler'de platformunda artık Söz Gençlere gelmişti. Toplantıyı ilgi ve heyecanla izleyen 200'e yakın Türk üniversite öğrencisi, Alman ve Türk kökenli siyasetçileri, medya ve sivil toplum örgütleri temsilcilerini soru yağmuruna tutarak neden bu yolda yalnız bırakıldıkları yönünde hesap sordu.
Almanya Öğretmenliği bölümünden mezun ve burada staj yapıyorum 10 aylığına. Burada sizler geldiğiniz
Bir samimiyet sorunu var aslında. Yani sorunları Duyduk. Sorunlar bizden isteniyor veya olan sorunların dile getirilmesi isteniyor. Burada birkaç tane sorun söylendi ama inanın tek çözüm gelmedi.
Üniversite hayatındaki en büyük sorunumuz şuydu: 500 euro her 6 ayda bir vermemiz gerekiyor. İkimiz de veriyoruz. Bu soruna nasıl bir çare bulunur diye.
Politikacılara soruyorsunuz.
Evet.
Ayrımcılığa tabi tutuldum. Ben onu fark ettim. İkinci dönemdeyken karşılaştığım maddi problemlerden dolayı ve de üniversitenin sunduğu bir burs programı vardı yabancı öğrenciler için. Ona başvurmak istemiştim ve bölüm